Başkasının ne hissettiğini anladığınız, hatta e, sanki o anı birebir yaşıyormuş gibi hissettiğiniz zamanlar olmuştur, değil mi? Sanki aranızda görünmez bir bağ var gibi.
Evet, evet o anlar.
İşte bugün tam da bu konuya, bu görünmez bağın sırrına odaklanıyoruz. Empati ve beynimizdeki o özel ayna nöronlar.
Çok ilginç bir konu gerçekten.
Elimizdeki kaynak Tinda Oral'ın Genetikçe sitesindeki yazısı. Empatinin biyolojik boyutu, ayna nöronlar. Amacımız da bu yazıyı temel alarak hani birbirimizi anlama yetimizin biyolojik temellerine inmek biraz.
Evet, bu mesele yani ayna nöronlar gerçekten insan doğasını, sosyal bağlarımızı anlamada kilit bir nokta. Şöyle düşünelim. Ayna nöronlar adı üstünde hem bir eylemi biz yaparken hem de sadece başkasını yaparken izlediğimizde aktifleşen beyin hücreleri.
Yani sadece izlerken bile mi?
Aynen öyle. Sanki karşımızdakinin deneyimini, eylemini kendi içimizde bir nevi yansıtıyor, ayna tutuyor gibi.
Hmm, ilginç. Sanki beyin bir prova yapıyor gibi o zaman. Peki bunun empatiyle, yani başkalarının duygularını, düşüncelerini anlama, kendimizi onların yerine koyma becerimizle tam olarak ilgisine kaynak bu bağlantıyı kuruyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle. Tam da orada kuruluyor bağlantı. Kaynakta da bahsedilen f M R I çalışmaları var bilirsiniz. Fonksiyonel M R. Beynin çalışırken görüntülenmesini sağlıyor.
Evet evet.
İşte bu çalışmalar şunu gösteriyor. Mesela birinin diyelim ki canının yandığını gördüğümüzde bizim kendi acı deneyimimizle ilişkili beyin bölgelerimizden bazıları, özellikle duygusal acıyla ilgili olanlar aktifleşiyor.
Gerçekten mi? Yani sadece görmekle bile.
Evet, sanki beyin o durumu, o acıyı kendi içinde simüle ediyor, bir nevi tatmış oluyor. Ya da başka bir örnek, kaynakta da geçiyor olabilir, annelerin bebek ağlaması duyduğunda.
Evet, ona değinilmişti.
O ağlamayı duyduğunda yardım etme isteğiyle, şefkatle ilişkili beyin bölgeleri, anterior cingulate cortex gibi, ki burası ayna nöronlarında yoğun olduğu bir alan, hareketleniyor. Bu da gösteriyor ki sadece fiziksel eylemleri değil, duygusal durumları da bir şekilde içselleştiriyoruz, yansıtıyoruz.
Bu inanılmaz bir şey aslında. Yani birinin duygusunu sadece mantıken anlamak değil, bir seviyede e, hissetmeye yaklaşıyoruz. Kaynakta bir de niyet okuma örneği vardı sanırım. Birinin bardağa uzandığını görünce.
Evet, evet, çok güzel bir örnek o.
Sadece kol hareketini değil de hani muhtemelen susadığı için bardağı almak istediğini anlıyoruz. Bu sezgisel anlayışta da mı ayna nöronlar devrede?
Tam olarak öyle.
Yazıda belirtildiği gibi beynimizin özellikle inferior parietal lobe gibi bazı bölgeleri sadece hareketi değil, hareketin amacını çözmede uzmanlaşmış. Ve bu bölgeler ayna nöron sistemiyle çok yakından bağlantılı.
Yani sadece bardağa uzanıyor değil, su içmek için bardağa uzanıyor gibi bir anlam çıkarıyoruz.
Ah, aynen öyle. O eylemin ardındaki potansiyel niyeti de çözmemize yardım ediyorlar. Ya da şey örneği, hani birinin yüzünü ekşittiğini görmek. Anında anlıyoruz ki yediği şeyin tadı pek hoş değil. Belki biz de hafiften yüzümüzü buruşturuyoruz farkında olmadan.
Evet, evet, doğru.
İşte bu aynalama mekanizması, sosyal ipuçlarını okumamızın, karşımızdakinin niyetini, duygusal halini anlamamızın temelini oluşturuyor.
O zaman bu nöronlar sadece bireysel anlayışımızı, hani dünyayı algılayışımızı değil, aynı zamanda bizi birbirimize bağlayan harç gibi bir işlev görüyor, sosyal bağları güçlendiriyor.
Kesinlikle öyle. Yani özetlersek Tinda Oral'ın yazısı bize şunu çok net gösteriyor. Ayna nöronlar başkalarının deneyimlerini, eylemlerini, duygularını, niyetlerini kendi içimizde simüle ederek empati kurmamız için biyolojik bir zemin sunuyor.
Biyolojik bir mekanizma yani.
Evet, bu içsel aynalama birbirimizi anlama, bağ kurma, uyum sağlama yeteneklerimizi besliyor. Sosyal varlıklar olarak bir arada durmamızı sağlayan temel unsurlardan biri bu.
Demek ki o hissettiğimiz görünmez bağlar, anlama anları beynimizdeki bu akıllıca işleyen küçük nöronlara dayanıyor büyük ölçüde. Bu gerçekten insan ilişkilerine farklı bir gözle bakmamızı sağlayabilir.
Kesinlikle.
Yazının sonunda Ernest Hemingway'den güzel bir alıntı var. Anlamalısın, yargılamamalısın. Belki de ayna nöronlarımızın nasıl çalıştığını anlamak, yargılamak yerine anlamaya daha çok yönelmemize, hani biyolojik bir kapı aralıyordur. Ne dersiniz?
Çok güzel bir bağlantı. Üzerine düşünmeye değer.
İşte size de bir düşünme sorusu bırakalım o zaman. Empatinin böyle biyolojik bir temeli olduğunu bilmek, günlük hayattaki etkileşimlerinize, insanlara yaklaşımınıza nasıl bir etki yapar?